Evet çocuklar, görüşmeyeli nasılsınız? Geçen ders neler yapmıştık çocuklar? Evet. Şimdi bu ders, geçen ders çocuklar, şöyle bir bakalım. İşletim sistemlerinden bahsetmiştik. Bu haftada dosya, klasör, masaüstü bunlardan bahsedeceğiz. Ayrıca bunu sorularla anlatmaya çalışacağım. Hemen hem de bir sunu yaparak size anlatacağım. Hemen yeni bir sunu açıyorum klasörümün içinde. Şöyle bir klasörüm var. Önemli değil. Ee, boş bir yerde sağ tuş, yeni Microsoft Office PowerPoint sunusu. Şöyle göstereyim. Boş bir yerde sağ tuş yeni Microsoft Office PowerPoint sunusu diye açıyorum. İsmi ne olsun? Dosya ve klasörler sorularla öğreniyorum. Evet. Enter'a basıp veya sağ tuş aç deyip veya çift tıklayıp içerisine giriyorum. Yeni bir sunu açıyorum sıfırdan. Şimdi ilk slide eklemek için tıklayın diyor. Ben de tıklıyorum. Başlık yazmak istiyorum. Yazmak zorunda değiliz ama ben yazacağım. Hemen başlığım ne olsun? Dosya ve klasörler kla dosya klasörler konusu konusu demeyelim, soruları. Dosya klasörlerle ilgili sorular. Şimdi bunu çok büyük şu çizgisine bastım. Puntosunu biraz küçülteyim. Şunu böyle alayım. Renk vereyim. Kırmızı renk itici olabiliyor. Şöyle tatlı bir mor rengi vermek istedim. Evet çocuklar. Şimdi alt başlık istemiyorum. Çizgisine bastım. Delete'ye bastım klavyeden. Silindi. Ekleden kendim ekleden bir tane metin kutusu oluşturacağım. Şöyle basılı tutuyorum. Sonuna kadar sayfanın getiriyorum. Şöyle oldu. Evet. Şimdi dosya ve klasörlerle ilgili sorular. Birinci sorumuz biraz çok küçük oldu. Bu birazcık büyütmem lazım. Puntosunu.
otuz iki iyidir. Yazı rengi ne olsun? Yazı rengi de şöyle bir mavi olsun. Kalın olsun. İtalik olsun. İtalik neydi? Sağa yatık. Şurada altı çiziliydi. Ona gerek yok. Altı çizili olmasına gerek yok. Evet çocuklar. Şimdi birinci sorumuz. Bilgisayar açılınca karşımıza gelen ilk ekran hangisidir? Diyorum. Tamam mı? A şıkkı ya da hiç şıklara girmeden bilgisayar açılınca karşımıza gelen ilk ekran nedir? Böyle düşünün. Biraz bekleyeyim ben. Bu arada şeyi söyleyeyim. Hocam şu oku nasıl yapıyorsunuz? Tire, backspace'in yanında hemen ya da enter'ın üst çaprazında eksi eksi, yani tire demek eksi işareti. Tire, tire, shift'le beraber büyük tire basıyorsunuz. Kendisi otomatik böyle bir oka çeviriyor. Şimdi soruya dönelim. Bilgisayar açılınca karşımıza gelen ilk ekran masaüstüdür. Evet, cevabı buydu çocuklar. Birinci sorumuz bu. Şimdi ikinci soruya geçelim. Slide çoğalt diyeceğim aynı slide'dan. Sağ tuş slide çoğalt diyorum. Aynısından bir tane daha oluşturdu. Bunu değiştiriyorum artık. Buna ikinci soru diyorum. Cevabı da sileyim. Soruyu da sileyim. Evet, hemen bakarak şuradan soru çıkartayım. Evet. Hı. Ee, aşağıdakilerden hangisi? Şimdi masa üstünde olan simgelerle ilgili bir şey sorayım. Aşağıdakilerden hangisi Masa üstünde bulunmaz diyoruz. Şimdi hangisi bulunmaz? Hemen A şıkkı diyelim. A şıkkında e, hemen bakalım neler vardı. Şey, masa üstünde klasör bulunabilir. B şıkkı. Dosya bulunabilir çocuklar. C şıkkında e, masa üstünde ne diyelim? Hmm, ne bulunmaz masa üstünde? Diyelim ki denetim masası ya da şey sürücü, sürücüler diyelim. D şıkkında da şunu aşağı indireyim Enter'la. D şıkkında da ne olsun çocuklar? Bildirim alanı. Masa üstünde bildirim alanı var. Dosyalar olabiliyor, klasörler olabiliyor. Ancak sürücüler olmuyor. Sürücüler neredeydi? Bilgisayarım sekmesinin altındaydı. Hemen şöyle göstereyim. Bu bilgisayarın içine giriyordum. Sürücüler buradaydı. Bakın yerel disk C, yerel disk B, D sürücülerimizdi. Bunlar bulunmuyor çocuklar. Masa üstünde direkt bulunmuyor. Evet çocuklar, ikinci soruyu da yazdık. Geçiyorum sağ tuş, slide show alt diyorum. Üçüncü soruya geçtim. Buradan da bunu siliyorum. üç diyorum. Evet, üçüncü soruyu hemen buradan bir şey diyeyim. Şimdi e, sarı renkli olan ve dosyaları bir yerde toplamamızı sağlayan yapılara ne denir? Evet. Sarı renkli olan ve dosyaları bir yerde toplamamızı sağlayan yapılara ne deniyor çocuklar? Hemen şuradan mesela şurada şu şu Win X P F isminde bir şey. Bu neydi? Bunlara biz ne diyorduk?
Evet, bekledim. Klasör diyorduk değil mi çocuklar? Klasör denir. Bunları şıklı da yapabiliriz. Geçiyorum sağ tuş slide çoğalt. Öbür sorumuza geçiyorum. Dördüncü sorumuza geçiyorum artık. Bir programın ürün ürünlerine bir programın ürünlerine ya da bir programın ürünlerine denir. Aynı zamanda ne diye sorabiliriz? Bir programın ürünlerine ne denir diyelim ya. Bir programın ürününe ne denir? E, ayrıca şöyle diyelim. Ses, resim, video gibi e, kullanım alanları vardır. Ve bir programın ürünlerine ne denir diyor çocuklar. Bunlara biz ne diyoruz? Mesela dosya diyoruz. Ses dosyası, resim dosyası, video dosyası gibiydi. Biz bunların hepsine dosya denir diyorum çocuklar. Slide çoğalt diyeyim. Kaydedeyim bu arada. Şu diskete basayım. Evet, ya da kontrol S'de yapabilirdik. Başka ne soru çıkartabiliriz? Şimdi soru çıkartmak da zor oluyor. Ha. Evet. Hmm. Peki. Bak, bilgilerin kaydedildiği birimlere diye söylesek daha güzel olurmuş. Soruyu değiştirelim. Bilgisayarda ben niye öyle yazıyorum ki? Kopyala yapıştır yapayım çocuklar. Kontrol C ya da sağ tuş kopyala diyeyim. Diğer slaytıma geleyim.
Sağ tuş, sağ tuş, yapıştır diyorum seçtikten sonra orayı. Bilgisayarda bilgilerin kaydedildiği birimlere ne denir diye sordum. Cevabı da dosya denir diye söyledik çocuklar. Kaydettim. Bu daha güzel oldu. Şimdi beşinci soruya geçiyorum. Şimdi dosyalarda kullanılmayacak karakterler vardı. Bu karakterleri kullanmak yasak. Aşağıdaki hangi karakter dosya ve klasör isimlendirmesinde kullanılamaz diyelim. Nokta kullanılabiliyor. Dikkat edin. Aşağıdakilerden hangisinde aşağıdakilerden hangisinde dosya hangisi diyelim. Şöyle soralım ya da dosya ve klasör isimlendirmelerinde aşağıdakilerden hangisi kullanılamaz? Hangisi yasaktır yani? Elinden sildim sağa doğru. Yani hangisi yasaktır? Şey diyelim yani hangi karakter yasaktır? Cevaba gelelim. Şey sonra A şıkkı diyelim çocuklar. Nokta. Nokta kullanılabiliyor. B. B şıkkı çocuklar. Harfler. Harfler kullanılabiliyor hepsi. C şıkkı sayılar. Sayıların hepsi yine kullanılabiliyor. D şıkkı ise şöyle şöyle ileri alayım. Birleşik olsun.
D şıkkı ise ee, mesela büyüktür. Büyüktür işareti. Büyüktür işareti. Büyüktür işaretinin kullanımı yasak çocuklar. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar olsun. Bir dahaki hafta görüşürüz. Videolar, YouTube'daki videolar çalışmayı unutmayın. Bir dakika, şöyle güzel bir soru var mı? Ha, şeylerden soralım bir tane de. Slide çoğaltayım. Altıncı soru. Hangi? Şöyle diyelim. Her dosyanın bir uzantısı vardır. Bu uzantı üç veya dört harflidir. Bu uzantı üç veya dört harflidir. Bir tane de örnek verelim. Örnek olarak evrak bir nokta docx. Bu bir, bu bir nedir? Bu dosya bir Word yazı dosyasıdır çocuklar. Ya da yine neyse, örnek yeterli. Peki hangisi hangisi bir resim dosya uzantısıdır? Evet. A şıkkı diyelim. T X T, T X T. T X T nedir? Bir e, yazı dosyası. Basit yazı dosyasıydı. B diyelim. Yine e, P D F. P D F bir e, değiştirilemez yazı formatı. P D F. Resim değil yani. C şıkkına gelelim. C şıkkına gelelim. Mesela o da Ee, şuradan bilinen bir şey. Ha, M P üç diyelim çocuklar. M P üç. M P üç bir müzik uzantısıdır. D diyelim. Artık cevaba geldik. Bu da J P G. En çok kullanılan resim dosyasıdır. Cevap J P G'dir çocuklar. Ee, bugünlük ders bu kadar olsun. Ee, bir dahaki hafta görüşürüz. Kendinize iyi bakın çocuklar. <clears throat> Kapatabilirsiniz Zoom'u. İyi günler dilerim.